Halil Sezai Paracıklıoğlu on altı Ağustos bin dokuz yüz yetmiş dokuzda Eskişehir'de doğmuştur. Babası eski bas gitarcıdır. Daha sonra muhasebecilik yapmıştır. Annesi Nurten Paracıklıoğlu ise öğretmendir. Babasının ailesi Bulgaristan'ın Pazarcık ilinin Paracık köyünden olup soyadı buradan gelmektedir. Mahallesindeki ilkokul ve ortaokuldan sonra liseyi Eskişehir Atatürk Lisesi'nde tamamlayan Halil Sezai, Hacettepe Üniversitesi Ankara Devlet Konservatuarı iki bin üç yılı müzik bölümü mezunudur. Sinema ve tiyatro oyuncusu, şarkıcı, söz yazarı ve bestecidir. İlk bestesini on beş yaşındayken yapmıştır. Halil Sezai'nin en çok bilinen şarkıları Paramparça, İsyan, Ağlamışız, Sen de Ben, Olsun, Hayalimin Ortasındadır. İlk albümü olan Seni Beklerken dokuz sekiz Müzik etiketiyle yirmi bir Kasım iki bin on birde yayınlanmıştır. Ayrıca iki bin on iki yılında Seni Beklerken adlı albümüyle büyük başarı yakalayan sanatçının bir anda sosyal medyada en çok konuşulan isim haline gelmiştir. Seni Beklerken albümünde Paramparça, Fırtına, Sonbahar, İsyan, Duman, Sevda Tanrıçası, Yanıma Gel gibi söz ve müziklerinin birçoğu kendine ait olan eserleri yer almaktadır. Daha önce de Ferhat Göçer, Melih Ünen, Özcan Deniz için şarkılar yazmıştır. Duygu Paracıklıoğlu adında kendisinden iki yıl üç gün küçük bir oyuncu kız kardeşi vardır. Halil Sezai hayvan sevgisiyle tanınır. Kendisinin Paspas adında sevimli bir kedisi vardır. iki bin dört yılında yapımcılığını Necati Akpınar'ın üstlendiği İncir Reçeli iki adlı sinema filminde Sinan Çalışkanoğlu, Şafak Pekdemir, Ahmet Us, Selim Akgül ile oynamıştır.